Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Scary'nin bütün oyunları, yani Scary içerikli oyunları oynamaya devam ediyoruz. Ben önüne geleni indirdim abi. Her yerden Scary'nin bilmem ne cartçut her bir şeyi indirdim. İndirmediğim Scary olan hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi Scary Teacher'ın, evet gördüğünüz gibi burada değişik versiyonu var. Scary Teacher'ın bebeği efendim. <laughs> Bir de bebeği vardı. Bir bebeği oldu. Gördüğünüz gibi bebeği var arkadaşlar. Scary Teacher'ın bebeği olan bir oyun oynayacağız. Play diyelim. Level 1'den başlayalım. Ne kadar zor tabii. Aha. Bu kim abi? Tipe bak. Merhaba. Hayırdır? Evde yıkık dökük arkadaşlar. Eski zamanlardan kalma herhalde. Bu ablamız kim? Aha. Aldı bir şey, kaçtı gitti. Anahtarı bul diyor ilk başta. Okey. Kontroller güzel. Biraz şeyini kısalım, sesini. Anahtar. Anahtar nerede olabilir? Burada değil. Dışarı çıkalım. Burası mı? Hayır. Evi de çok eskiymiş ya. Dandik bir evi var. Arka bahçeye de gidiyor. Güzel. Ha, ilk başta bir oyunu öğretseydi ya. Hani nereye gideceğimizi falan bir gösterseydi keşke. Ha, buradan çıkış yok. İlginç. Enteresan. Anahtarı arıyoruz arkadaşlar. Anahtar nerede olabilir? Anahtara bakıyoruz. Bulamadık. Şimdi içeri tekrar gireceğim. Aa, buradan üst kata çıkılıyor. Ama çıkamıyoruz. Yalan. Şimdi şuraya bakalım. Buralarda bir şey yok. Buraya girelim. Burada kitap var. Burada anahtar mıydı o? Değilmiş. Aha. Burada bilgisayar var. E oğlum, küçücük evde anahtar ne ararsın? Nerede olabilir ki? Şişeler, şişeler, şişeler. Burada bir şey çıkıyor. Kapı falan vardı. Bir dakika. Çözeceğiz şimdi inşallah. Yan eve falan mı gideceğiz acaba? Anahtar, buralara anahtar koymuşsunuzdur herhalde ya bir yerlere. Aha, anahtarı buldum. Şimdi bunda ne yapacağız ki?
Bir sürü ev var kesin. İçeride bir yere gireceğiz, bir dakika dur. Ulan bu kapıların hepsi yüzüme açılıyor ya. Aha buraya buraya buraya. Aha. Bir şey aldım. Aa. Next diyoruz. Okey. Şimdi keşke bir okusaydım. İlk başta okumadık. Kitabı buraya getirmişiz. Burada bir işimiz yok herhalde. Şimdi şöyle bir etrafa baktık. Yok. Çıkalım biz. Ha bak yüzümü açamadı bu sefer. Öğretmen o mu? Açıl. Şimdi burada tabii ki bulacağız. Ne lazım? Şöyle etrafa bakacağım. Burada. Abi bu ev ne kadar kötü bir ev ya. <laughs> Bu mu lazım? Şimdi şeye bakmadım. Yazıyı okumadım. Yazıyı keşke okusaydım. Burada değil. Aha. Aldım. Tekrar burası yazıyor. Evdeki bilgisayarla mı değiştireceğim? Bir gideyim evdeki bilgisayara bakayım hemen. Koş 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 koş. Abi hızlı koşma da varmış. Ha, evdeki bilgisayarı çaldık, götürdük. Oho. Hemen next diyelim. Abi güzel oyun. Enteresan, farklı, basit, scary olan her şeyi oynuyoruz biliyorsunuz. Scary içerikli. Evde yapılacak bir şey var mı bakıyoruz hemen. Yok. Hemen diğer eve gidiyoruz. Açtık mı? Koşacağız. Aa, öğretmen geziyor. Koş koş koş. Hızlı. Yüzüm açılacak. Şimdi burada ne arıyoruz? Hemen etrafa bakıyorum. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Acaba ne? Burada bir şey yok. Keşke okusaydım yine. Okumadım. <laughs> Aha. Bir şey aldım. Nereye götüreceğim ki? Yatağına falan mı götüreceğim acaba? Bakayım etrafa. Yok. O bu nasıl bir ev ya? İğrenç bir evim var hocam. Yok, burası da değil. Acaba kendi şeye mi götüreceğim? Eve. Yemeğine falan mı katacağım? Katalım. Yok, kaç. Bizim diğer eve gidelim hemen.
Bu hoca ne yapıyor orada ya? Biz burada bütün işleri hallediyoruz. <laughs> He böyle. Okey. <laughs> Güzel. Enteresan. Next diyoruz. Hammer the break the window. Camını kıracağız. Diyor ki balta ya da çekiç gibi bir şey al diyor. Camını windows to sponger. Windows. Windows ne demek? Cam demek. Window cam demek. Camını kır demek yani. Tarafa bakalım. Buralarda balta gibi bir şey var mı? Yok. Yok. Çıkalım. Şöyle etrafa bakayım. Burada olabilir mi? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Hızlı hızlı hızlı. Aha bu. Şunu alacağım. Bunu alamıyor muyum? Camını kıracaktık. Burada değil. Burada değil. Burası değil. Aha. Burada. Çekiç. Ha camını kıracağız. Aha. Camı indirdik. Kaçacağız mı? Topuk mu? Bir camdan mı kıracağız? Çıkalım. Aha. Bir şeyleri kırdık ama. Allah Allah. <laughs> Bir cam... Ha, evine gidiyoruz. Bundan sonra yaptıktan sonra herhalde eve gidiyoruz hep sürekli. Kaçmak için. Mi? Yo. Az önce bir şey çıktı burada. Ha, kapıymış o. Camı kırdık abi. Kırmadı. Kırdığımız yer neresi kalmadı? Başka bir odanın camı daha var herhalde. Bir dakika. Bir dakika, yanlış hemen kaçırdık onu. Ora değil, ora değil. Burası mı? Burası değil. Burada cam yok. Ha bir de bura varmış. Üzgünüm. Görmedim. Kır. Tamam. Geçmiş olsun. Abi bir daha mı kıracağız oğlum? Hangi bir sürü camlarını kırdık. Her yeri kırdık ya. Bura var mı? Burada cam denen bir şey yok. Şuranın camı vardı. Tamam bunu da kıralım. Bütün camları indirdik. Hadi bakayım. Next diyoruz hemen. Abi güzel oyun. Eğlenceli. Yani günlük oynanabilir. İndirebilirsiniz. Takılabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz bunda. Okumadım yine. Her zamanki gibi. Oğuzhan okumadı. Şöyle etrafa bakayım. Buralarda alacağımız bir şey var mı? Yok. Koşuyoruz. Kontrolleri güzel olan oyun her zaman güzeldir arkadaşlar. Kontrolleri çirkin olan oyun oynaması acayip işkence. Şimdi buradan ne alacağız ki? Burada bunu alsak yok. Bunu alsak. Ha buraya gideceğiz buraya.
Oha, televizyon aldım. Nereye götüreceğim ki bunu? Kesin eve götüreceğim. Şuraya bakayım. Burada değil. Kesin kendi evime götüreceğim arkadaşlar. Televizyonu çaldık. Televizyonu çaldık. Lan. Aha. Vay. Bu kadar mıydı? Bütün bölümleri geçtik mi? Bakalım. O 5 de vermiş zaten. Gayet de güzeldi. Eğlenceli, değişik, indirilebilir, oynanabilir. Güzel bir oyun. Scary olan her oyunu oynuyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Oyunstar'a. Görüşürüz. Bay bay.